Delta Sierra. Ee, arkamda gördüğünüz adam Pluto ve amplifikatörle şuradan giden kablo, çatıya giden kabloyla e, Q O yüz uydusuna iki nokta dört gigahertz'den yayın gönderip on gigahertz'den geri alıyorum. E, bu da uydudan gelen yayın. Bu ilk yayınımızı e, T A iki Tango e, Tahir Bey'in anısını da e, hatırlayarak yapıyoruz.
Hala orada mısın?
Onu da hatırlayarak yapıyoruz. Çünkü onun da bu, bu tür çalışmalar için hep hayaller kurardık. Keşke o da bizimle olsaydı bugün ve bu çalışmalarımızı görseydi.
Burası Oscar Hotel iki Uniform Delta Sierra.
E, amplifikatör olarak e,
Ee, arkamda gördüğünüz adam Pluto ve amplifikatörle
Nokia baz istasyonlarının çıkış katını e, kullanıyorum. Verici olarak da Adam Pluto kullanıyorum.
giden kablo, giden kabloyla
E, çok uzun bir kablom var.
e, uydusuna iki nokta dört gigahertz'den yayın gönderip
Yukarıya L M R dört yüz çok uzun bir kablo gidiyor. Buradaki kablolar zaten deli gibi ısınıyor.
on gigahertz'den geri alıyorum.
yirmi watt civarında bir çıkışım olduğunu düşünüyorum.
E, bu da uydudan gelen yayın.
Sinyali almak için de standart bir uydu alıcısı kullanıyorum.
E, Tango
Ee, üç yüz otuz üç kilobit e, genliğinde bir video yayını yapıyorum şu anda.
e, Tahir Bey'in da
Uh, this is Oscar Hotel two Uniform Delta Sierra,
e, hatırlayarak yapıyoruz. Onu da hatırlayarak yapıyoruz.
uh, calling satellite, calling C Q.
Bu tür çalışmalar için hep hayaller kurardık.
Uh, uh, if you can copy my signal, please, uh, start transmission afterwards and give me a report.
Görseydi. E,
This is a station in Espoo, Finland.
amplifikatör olarak da e,
I'm running twenty watts towards a two point five meter dish.
Nokia baz istasyonlarının katını
Um, I have trees behind, uh, in front of the dish, but still I have a good uplink and downlink as far as I see.
kullanıyorum. Verici olarak da Adam Pluto kullanıyorum. E, çok uzun bir kablom var. Yukarıya L M R dört çok uzun bir kablo gidiyor.
If you can copy me, please respond.
Buradaki kablolar zaten deli gibi ısınıyor.
This is Oscar Hotel two, Uniform Delta Sierra, standing by.
yirmi watt civarında bir çıkışım olduğunu düşünüyorum. Sinyali almak için de standart bir uydu alıcısı kullanıyorum.
Evet, kodek sıkıştırma oranımız çok yüksek olduğu için şu anda, e, üç yüz otuz kilobitlik bir kanalın içinden iki yüz doksan kilobitlik, e, veri göndermeye çalışıyorum.
Ee, e,
Bu nedenle ekranda gördüğünüz görüntü benim yaklaşık on beş yirmi saniye önceki görüntüm ve kayıtlarım.
this is Oscar Uniform Delta Sierra.
E, bilgisayar bunu bir yandan, e, sıkıştırmaya çalışıyor.
Uh, satellite C
Sıkıştırıp bufferlıyor. Bir yandan da verici üzerinden uyduya gönderiyor.
Uh, copy
Toplamda uydu üzerinde, e, altı yedi saniyelik, toplam buradan çıkıp uydudan geri gelmesinde altı yedi saniyelik bir gecikme var. Ama bu kodek, e, sıkıştırma işi epey yavaşlatıyor. E, epey değil, çokça yavaşlatıyor. E, Şu anda evet, son cümlemin gönderimi de bitti ve ekrana bakacak olursanız e, yayın sona erdi ekranda. E, normalde şu ortada yayın yapıyorduk. Şurada bir yerden çıkıyorduk. on bin dört yüz doksan yedi megahertz'den e, çıkıyorduk. Şu anda eğer bizi e, duymuş olan biri varsa aynı frekanstan cevap verecek. Belki biri cevap verirse ilk e, uydu üzerinden e, görüşmemizi de yapmış olacağız karşılıklı.